Ha, güneş çoktan doğdu mu?
Evet, iyi uyudun mu?
Ben öyle demem. Son zamanlarda iş biraz yoğundu.
Çok çalışıyoruz. Umarım bugün biraz daha hafif geçer.
Yo yo yo, günaydın hanımlar. Kalkın da eziyet edelim. Hadi Yıldız Işığı Şövalyelere dönüşün.
Hey, acele et Billy, biz oldu işi bitirelim.
Aa, tamam geliyorum. Yine dönüşüm için zaman yok. Neyse, kötü adamlar dayak bekliyor. Hadi gidelim. Hadi ateşleyelim ve gökyüzünü aydınlatalım.
So be my guest, I will let you guess. 3, 2, 1, let's play a little game. Watch out! Stranger danger, can't taste that. All around the song, ready. Hand me, here the danger. We swear the clear the fast and natural. Beware, here it is, on the alarm. On the way to the afterlife. To get free, ready for here's the list, the chest is missed. If you yes, and then yes, and you can need no from rock to rock. On the side of rock, so be my guest, I will let you guess. 3, 2, 1, things that digress. Never die, so I'm
Aa.
Ha.
Hı. Haha! Çocuk oyuncağı. Yeniden yükleme tamamlandı. İkinci tur. Aa, gösteri zamanı. İşleri bitti. O kadar da kötü değildi. Yo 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 hanımlar, her zaman olduğu gibi iyi çıkardınız. Sıkı çalışmanızın ödülü olarak size en kalitelisinden silah yağı aldım. Dur bir bulayım.
Hey, duydun mu? Biraz yağ alacağız. Umarım serttir ve bizi kendimize getirir.
Hafif yağı tercih ederim, daha hızlı emilir.
İşte sanayici Mehmet Ali Usta'nın silah yağı en kalitelisinden. Hem de 4 alana bir bedava. Hatta özel posteriyle. <laughs>
Kalitesizdenmiş.
Kalitesizlenmiş.
Hadi kızlar, bakım zamanı. Rahatlamış hissediyor musunuz? Ah, keşke konuşabilseniz.